Gizlice başkasıyla konuşurken gördüm ve ben aynı şeyleri tekrar ede de artık kendi kalbime
ARAFTA 16. Bölüm 1.
Fragmanı, hikayenin artık sabırla değil zekayla kazanılacağı bir evreye geçtiğini açıkça hissettiriyor. Fragmanın omurgasını oluşturan, "Beni böyle ayak oyunlarıyla alt edeceğini düşünüyorsan yanılıyorsun. Ben zafere giden yola değil sonuca bakarım." Cümlesi, bu bölümde karakterlerin ahlaki sınırları tamamen ikinci plana attığını gösteriyor. Artık kimse nasıl kazandığıyla ilgilenmiyor. Önemli olan kimin ayakta kaldığı. Bu da Arafta'yı klasik bir intikam hikayesinden çıkarıp daha karanlık, daha gerçekçi bir güç savaşına dönüştürüyor. Nezire ile kurulan diyalog ise güven temasını paramparça ediyor. Nezire "Ben bir şey söylemedim. Bana inanmalısın. Karşısında gelen sana inanmak için hiçbir nedenim yok." Cevabı, sadece iki karakter arasındaki çatlağı değil, dizideki herkesin birbirine karşı potansiyel bir tehdit olduğunu ortaya koyuyor. Bu noktada fragman izleyiciye şunu sorduruyor. Gerçekten masum olan biri var mı? Yoksa herkes kendi çıkarı için gerçeği eğip büküyor mu? Oda sahnesi ve eksik kayıt detayı gerilimi daha da yükseltiyor. "Biliyorum odana girdiğim için beni suçluyorsun ama niyetim bu değil. Neden atlıyor bu kayıt?" Sorusu, olayların bilinçli olarak manipüle edildiğine dair güçlü bir işaret. Yaşar'a verilen "Ne yapıp edip bunun sebebini bul. Gerekirse başka açılara da bak." Talimatı, artık kimsenin görünenle yetinmeyeceğini ve perde arkasında çok daha büyük bir oyunun döndüğünü gösteriyor. Fragmanın en çarpıcı noktalarından biri ise ihanet meselesine bakış açısı. Düşmanı alt ettikten sonra kralı sorguya çekerken, hainin kraliçe değil de başdanışmanı olduğunu anlamış. Benzetmesi, düşmanın dışarıda değil içeride olabileceği fikrini sert bir şekilde masaya koyuyor. "Hain bizden biri olabilir diyorsun." Cümlesi, dizideki tüm karakterleri bir anda şüpheli konumuna sokuyor. Buradaki tartışmalı nokta şu. Belki de dizide hain diye suçlanan kişi gerçekten suçlu değil. Asıl tehlike herkesin masum sandığı bir karakterde gizli. Nezir ve Ateş arasındaki gerilim ise işin geri dönüşü olmadığını hissettiriyor. "Nezir'le gizli işler çevirmiyorsundur umarım." Uyarısı ve ardından gelen "Ateş bir öğrenirse Mercan'ı vurduğunu değil Nezir'le işbirliği yapmanı affetmez." Cümlesi, Ateş'in adalet anlayışının bile seçici olduğunu düşündürüyor. Bu da izleyiciyi şu soruya itiyor. Ateş gerçekten adil mi? Yoksa kendi doğrularını mutlak gerçek olarak dayatan biri mi? Bahçedeki gizli telefon görüşmesi ve son replik fragmanın psikolojik boyutunu güçlendiriyor. "Pat diye hayatıma girip beni ve duygularımı hırpalayan birini araştırmam en doğal hakkım değil mi?" İfadesi, yapılanların ihanet mi yoksa kendini koruma refleksi mi olduğu tartışmasını başlatıyor. Belki de bu bölümde suç diye gördüğümüz birçok şey, aslında hayatta kalma mücadelesinin bir parçası olacak.
ARAFTA 16.
Bölüm 1.
Fragmanı, izleyiciye net cevaplar vermekten özellikle kaçınıyor ve herkesi şüphe altında bırakıyor. Güvenin olmadığı, sadakatin sorgulandığı bu atmosferde kimin haklı kimin suçlu olduğunu ayırt etmek her zamankinden daha zor. Sizce bu hikayede gerçek hain kim ve Ateş'in öfkesi doğru kişiye mi yöneliyor? Ateş'in yolculuğundan ilk siz haberdar olmak istiyorsanız, kanala abone olmayı unutmayın. Zil simgesine tıklayın. Videoyu beğenin ve bu fragmanla ilgili düşüncelerinizi yorumlarda mutlaka paylaşın.
Sis İpler kimin elinde?